Sesi dinleyin. Arkadaşlar bir yerden bir şey geçiyor. Arkadaşlar bir yerden bir şey geçiyor. Arkadaşlar bir yerden bir şey geçiyor arkadaşlar. Ses geliyor mu arkadaşlar? Gelmiyorsa yayınlayamayacaksın. Can. Ses gelirse yayınlayacağım. Arkadaşlar niye çok olamıyorum? Arkadaşlar niye çok fazla olamıyorum? Niye çok fazla olamıyorum? Çünkü dersim var. O yüzden canlı dersim olduğu için arkadaşlar canlı dersim olduğu için çok fazla olamıyorum diyorlar da. Arkadaşlar ben çok benim çok abonem olmadığı için maalesef YouTuber'lar bak yine dinleyin. Oo. Abi deprem oluyor sanki. Böyle bir yerden ses geliyor da anlamadım ben. Uzaydan mı geliyor anlayamadım gitti. Eve getinsiz giriş. Aa, bak yine dinle. Bak yine dinleyin. Evet. Gel. Evet. Gelmedi. O geliyordu. Neyse görüşürüz arkadaşlar.